Bir insan borç para verdiğinde sana geri ödemiyorsa, bir daha da gelmiyorsa o parayı vermek için, o zaman sen ondan kurtulmuşsun demektir. İyi bir insan değil, sana uygun bir insan değil demektir ve sen özgürlüğünü satın aldın. yirmi beş seneden beri iki yüz euro borç verdiğim adam gelmedi. Samimi olan arkadaşlarım da yine parayla ölçerek onları kendime yaklaştırdım. Onlar hala yanımda dostlarım. Dolayısıyla mihenk taşı sevgili arkadaşlar para.
Kesinlikle. O yüzden ticaret yaparken bir insanın kalitesi de parayla olan ilişkisiyle ölçülür. Örneğin hizmet satıyorsan en yaygın hatalardan bir tanesi önce hizmetimi vereyim sonra parayı alayım. Bu kafada olduklarından dolayı insanların çoğu likidite sorunu yaşıyor, maddi sorunlar yaşıyor, faturalarını ödeyemiyorlar, müşterilerin peşinden koşmaları gerekiyor. Bu ciddi anlamda sorun oluşturuyor. Eğer sen kendi işini yapıyorsan ya peşin baştan alırsın veya parça parça adil bir şekilde bölerek ödemeyi alırsın. Eşit değerde olması gerekiyor. İkisi de aynı hizada olması gerekiyor. Eğer sen bütün hizmeti veriyor, ürünleri veriyor ve paranın peşinden koşman gerekiyorsa sıkıntı yaşarsın. İşte bu gibi sorunlar iş geliştirme stratejileri altına giriyor. Tam bu konuyla alakalı hazırladığımız özel eğitim programımız var ve o eğitimde biz sizin iş modelinizi A'dan Z'ye kadar analiz ediyoruz. Pazarlamanız nasıl olması lazım, satışınız nasıl olması lazım, fiyatlandırmanız nasıl olması lazım, teklifleri nasıl vermeniz gerekiyor, programlarınız, paketleriniz nasıl olması lazım. Yani genel olarak A'dan Z'ye kadar sizin iş modelinizi analiz ederek, sizin verimliliğinizi arttırarak, cironuzu maksimize ederek karınızı da arttırmayı hedefliyoruz. Ve bunu başaran çok güzel referanslarımız da var. Bana doğrudan mesaj olarak yirmi dakika yazın. Bu konuyla alakalı hazırladığım yirmi dakikalık videoyu size de göndereyim. Siz de bunun nasıl mümkün olduğunu görmüş olun.